sizlerle menat yapıyoruz ama fark 4 kişi bizi kovalıyor 2 kişiye karşı ve ee bunların hepsi elmas setli insanlar. La bak vurma oğlum vurma vurma. La bak vurma oğlum vurma vurma. Kanka Furkan. Vurduğumuz anda başlar. Ayda. Ayda ayda ayda. Bakalım bahçede girdik geçimde. kaç Furkan kaç kaç kaç. Kaç. Oha ben 500 kilometre ileri attı. Oğlum ben yapıyorum ben yapıyorum. Git. Hayda aray. <laughs> <laughs> Lan It was at this moment that he knew. He fucked up. Do <laughs> Haydar haydar <laughs> Furkan kaç Furkan ölümüne kaç ölümüne Ben dümdüz gidiyorum yeter oh, Hayır. <laughs> ağacın üstüne çık ağacın üstüne çık ağacın üstüne çık ben ağacın üstündeyim Benim setim geliyor hala haydar Haydar <gülüyor> <gülüyor> haydar <gülüyor> <gülüyor> gösteriyorlar. Kanka ne? Oğlum ben yüzüyorum lan. Lak vardı lak. Kanka lak lock vardı. Laktan öyle gözükmüştür. Hadi birimiz yakalasın ben odun kıracağım. Hayda hayda. Hay Dert kabalıyorum. Işte. Hadi lan vs lan gelin. Vs mi? e, ee, ben taş baltayla dalacağım. Taş baltayla dalacağım. Taş balta mı? Sen gelişiyor mu? He. <laughs> Oğlum koyarız <kayırdı sesi> <laughs> mı? oturur ben açlıktan öleceğim. Kanka yiğitten düştü yiğitten. Yiğit atmıyor <laughs> Haydar, Haydar, Haydar. <laughs> Fur <laughs> Furkan, Furkan neredesin? Furkan. Furkan bana bak Furkan. Furkan. Haydar, <laughs> <laughs> Oğlum. Oğlum. Çocuk fırlattı ya. Haydar, haydar, haydar. Bak bak, inişe bak şimdi. Haydar, haydar, haydar. Hmm. Ya nasıl şey moduna, izleyici moduna nasıl alınıyor? Kanka, ee, nasıl geçeceğiz? E